Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim'in öğrenciler için göndermiş olduğu tableti inceleyeceğiz. Evet. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Milli Eğitim yani köyde olanlara, internet imkanı bulunmayan öğrencilere böyle bir sim kart vermiş. Bu sim kartın özellikleri sadece internet var içinde. Yani ayrıca konuşmaya kapalı yani. Bu kadar özellikleri, yani çok da bir özelliği yok. Sadece internet var içinde ve internetle de sadece E B A'ya girebiliyorsunuz. Biz denedik bunu. Yani YouTube'a, Google'a herhangi bir şey araştıramıyorsunuz. Sadece E B A için. Şimdi tabletimizi açalım. Öncelikle şöyle büyük ya kılıfı var. Bayağı sağlam bir kılıf, böyle sert gerçekten. Yani iyi bir koruma sağlayacaktır bu tablete. Daha sonra şöyle bir şarj kablosu var. Type-C. Yani hızlı şarj edebilir bence. Düşünüyorum öyle. Daha sonra adaptörümüz var. iki nokta sıfır miliamperlik. Bu da hızlı şarj edebilir. Daha sonra kullanım kılavuzu falan. Şunları şöyle alayım. Evet, geldik tabletimize. Tabletimiz yani bayağı büyük, on nokta sıfır bir inç H D ekrana sahip. Şimdi tabletimizi açalım. Tabletin özelliklerini söyleyeyim ben size. Tabletin özellikleri Android on yani işletim sistemine sahip. Android on sürümde şu an sekiz çekirdekli işlemcisi var şu an. Yani beni şaşırtan özelliklerine gelişince dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızası var. Yani gerçekten hiç beklemiyordum bu özelliği bundan. Yani sekiz megapiksel ana kamerası ve beş megapiksel ön kamerası var. Ya beni en çok şaşırtan özelliği ise yedi bin miliamper bataryası var. Gerçekten çok büyük bir özellik. Yani çoğu telefonda bulunmayan bir şey. yedi bin miliamper çok fazla, yani bir gün boyunca çok rahat sizi götürür. Hatta daha fazla süreyle kullanımıza bağlı bir şey o. Şöyle açayım ve sesi de çok güçlü bir tablet. Ayrıca bazıları diyor istediğiniz şeyleri yüklemiyorsunuz. Sadece E B A için falan çalışıyor bu tabletler. Eski tabletler öyleydi evet. Ama şu anki tabletler yani yüklenebiliyor istediğiniz her şey. Eski tabletlerde e, o E B A içeriğini bir telefoncuya götürüp o sistemi kaldırtmanız gerekiyordu. Ve daha sonra E B A'yı yükleyemiyordunuz o tablete. Benim bildiğim kadarıyla böyle ama bu tablette öyle bir sıkıntı yok. Yani Fatih'in internetine bağlanmadığınız sürece her şeye girebilirsiniz. Yani biz şurada uygulama falan da indirdik. Böyle göstereyim. Yani var. E, dediğim gibi tabletin dört gigabayt RAM'i var. altmış dört gigabayt hafızası var. Yani bayağı güzel. Ekranı falan büyük yani.
Böyle çevireyim size de.
Yani bayağı kalın değil mi?
Ee, bayağı kalın ve bayağı ağır bir tablet böyle. Yani eskileri gibi hafif değil. Eskileri biraz daha hafifti. Bayağı ağır yani.
Yani ses sistemi falan da güçlü herhalde.
Yani evet, çift hoparlörü var.
Yani dışarı müzik falan dinlediğin zaman bayağı.
Yani tuşları ise şurada güç kap güç tuşu var. Şurada da ses tuşları var.
Evet.
Daha sonra şu kenarlardakiler hoparlörler. Şurada Type-C şarj girişi var, girişi var zaten. Şurada da üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Gördüğünüz üzere.
Kamerasını.
Kamerası da şu şekilde gözüküyor. Yani çift hoparlör olduğu için sesi bayağı güçlü. Hem burada var hem de şurada var. Gerçekten iyi.
Yani eski tablete rağbeten bayağı hem şık hem de e, donanımlı e, bir tablet üretmişler.
Evet.
E, Milli Eğitim'in böyle bir e, ucuza mal etmeyip de gerçekten pahalı ve on numara bir tablet vermiş. Bizi de şaşırttı. E, yani basit bir şey değil. Yani her öğrencinin, e, öğrenci değil de normal iş yerleri için bile ne rahatlıkla kullanılabilecek olan bir tablet. Yani değil mi? Herkesin, bence herkes, bence o çok güzel bir tablet vermiş.
Evet, herkes rahatlıkla kullanabilir.
Buradan tüm devlet büyüklerine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten öğrencileri çok güzel düşünmüşler. İnşallah öğrenciler de bunun kıymetini bilirler. Allah devletimize zeval vermesin. Bir de yanında bedava internet vermişler, öyle değil mi?
Evet, söyledik zaten onu.
Bu kart zaten e, internet için geçerli. Bir kaç gigabayt olduğunu bilmiyoruz ama e, bayağı bir internet olması lazım. Kırsal bölgelerde yaşayanlar için internet desteği vermişler. Bir de onu düşünmüşler yani. E, biz bu videoyu çekmemizin amacı e, Milli Eğitim'in nasıl bir tablet dağıttığını merak edenler için belki yardımcı oluruz, belki meraklarını gideririz diye e, bu videoyu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yerinde bir video olmuştur. Gayemiz diğer arkadaşlar e, merak, merakları giderilsin diye bu videoyu çektik. Ses konumuna bir bak bakayım, ses herhangi bir şey çaldı.
Hemen.
Yani bayağı güçlü bir sesi var.
Mesela örnek olarak kendi videomuza girelim. Sesi vereyim ben.
Merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlere güzel mi güzel bir pastahane simidi nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi sesi bayağı yüksek aslında. Şu an sesini kıstım. Çünkü sesim gitmeyecek mikrofona.
Ee, artık simidi pastanede
Biliyorum. Onun için sesini kıstım. Arkadaşlar öncelikle tüm öğrenciler ve kendi adıma devlet büyüklerimizden ve Milli Eğitim Bakanımıza teşekkür ediyorum. Bu projeyi destekledikleri için. Allah'a emanet olun.